Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir dakika buyurun bir dakika.
Arkadaşlar merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün soğuk sıcak oynayacağız.
Merhaba. Evet.
Şimdi arkadaşlar yarım saatte bir soğuk sıcak oyunu oynayacağız.
Bir dakika.
Nazlı girdi. Evet arkadaşlar bu son çıkmıştı. Şimdi arkadaşlar Nazlı, Nazlı'yla Gil'le oyun oynayacağız ve Chelsea'yi saklayacağız.
Evet.
Chelsea.
Çağ ya.
Kubilay diyecektim buna.
Kolay.
<laughs> Kubilay diyecektim.
Daha neler ya
Evet arkadaşlar.
Merhabalar
şimdi.
Evet arkadaşlar.
arkadaşlar bugün
<laughs> Bir Nazlı göster.
Arkadaşlar
Nazlı göster.
Baba.
Chelsea'yi saklayacağız. Şimdi arkadaşlar ilk önce ben saklayacağım. Onlar kapıdan çıkacak. Ama hep kamera burada duracak. Ver Chelsea'yi.
Tamam buyur.
Gidin siz. Gidin çabuk. Git git.
Yavaş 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 yavaş.
Kubilay git buna Kubilay. <laughs> evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size söz vermiştim. Burada duracaktı kamera. Şimdi arkadaşlar. Allah bilir nereye saklayacağım. Siz de bilmeyeceksiniz. Sakladım. Arkadaşlar sakladım. Gelin.
Şişmanı nasıl yapabiliyor?
Ben yapamam. Onu bile.
Şimdi arkadaşlar geldiler. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar bunu... Hayır bende değil. Vallahi bende değil.
Hmm. Ay burada bir yastık var.
Ben bilemem nerede.
Kızım sıcak soğuk desene aklını içine.
Ece şu an çok sıcak.
Hayır.
Aç aç aç.
Hayır. Ay. Özür dilerim.
Şu an Ece eski yerine çok sıcaktı. Şuraya şuraya televizyonun oraya.
Ben bunu. Ben ya abi.
Nazlı şampiyon. Şimdi Ece bitti bitti buldular. Şimdi arkadaşlar Ece, Ece ben ve Kub...
Tamam.
neydi? Kardeşimin adı neydi?
Yola.
Buğlem.
Yola.
Buğulem'i alıp gidiyoruz. Gelin Ece ve Buğlem.
Gelin kardeşlerim.
Kardeşlerim mi? Geç.
Bana.
Buğlem geç.
Zahmet.
Buğlem sen geç.
Anne. Sana benim.
Eğilin oturun.
Arkadaşlar nereye saklasam ben hiç bilemedim ama. Şöyle bir aklıma dallar geliyor ya. Şöyle. Ay ucunu çıkartsam şöyle. Ay yok ben çiçeğimin kırılmasına zarar vermem arkadaşlar. O benim. Nereye koysam ya? Anlayamadım.
Aç hadi abla ya.
Ya, Bitti durun durun. Az kaldı.
Bitti mi?
Hayır.
Açıyorum.
Hayır.
Gel. Eğilin ya.
Aa bitti dur.
Bunlar eğilmiyor Nazlı. Şükür. Ne yapıyorsunuz şu an Ece? Hayır. Bunlar haksızlık yapıyor.
Altından baktım.
Ama görünmedi. Tamam. Ben de dönmedi de
Bakın göstereyim arkadaşlar.
Bu inşallah açar abla.
Tamam. Açıyorum.
Aç.
Hayır.
Şeker. Şeker.
Kamerayı eline bir önce sana bakalım.
Hayır yok sapık.
Kameraya eline almadın değil mi?
Orada yok Budem hayır. Aldım tabii ki de. Ceylin çok o kadar sıcak ki arkadaşlar bakar mısınız?
Geçin geçin geçin. Buldum.
Şimdi Buğlem saklayacak.
Ceylin çok sıcaksın dedim.
Şimdi Buğlem arayacak arkadaşlar.
Şampiyon var.
Görüşürüz. Buğlem sen arayacaksın. Hadi biz çıkalım.
Arayacak mı? Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar bu sefer Buğlem saklayacak.
Arkadaşlar. Geçin geçin ben yapacağım ama. Kapı açık kalıyor. Elini. Tamam.
Ne ara sakladı? Şimdi çabuk saklansın.
Hayır, hayır, hayır.
Buldum, buldum, buldum. Buldum. Buldum.
Evet arkadaşlar Ceylin buldu.
Arkadaşlar videonun sonunda gör videonun sonunda dik bu videonun çok güzeldi.
Sonuna geldik.
Çok beğendiyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay.